Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine E T S iki videosuyla karşınızdayım. Promos e, yeni güncellenen haritamızdayız. İzlanda'dayız. Harika bir e, aracımızla birlikteyiz arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim sıfır kamerasından aracımızı. Aracımız Scania S kasa arkadaşlar. Diğer S kasadan farkı hemen şöyle göstereceğim sizlere. Aracımız artık arkadaşlar şöyle yapalım. yedi yüz yetmiş S, yedi yüz otuz değil de yedi yüz yetmiş kullanıyoruz arkadaşlar. Bu yeni gelen araçlarımızdan <clears throat> yedi yüz yetmiş beygirlik olan versiyonu. Motorunun sesi V sekiz silindirin harika bir sesini e, yapmışlar adamlar. Gerçekten çok beğendim. Harika sesi var. Şimdi çalıştıralım aracımızı. Çok orijinal, çok gerçekçi bir sesi var arkadaşlar. Çünkü e, simülasyonun arkadaşlar olayı bu. E, gerçeğiyle birebir aynı. Bak iki bin devire yaklaştığında arkadaşlar ses yani kendini belli ediyor araç. Bakın. Gördüğünüz gibi. Hemen ee, daha fazla lafımızı uzatmadan yola çıkalım. Yükümüzü tanıyalım arkadaşlar. on beş tonluk elektrik kablo taşıyoruz. altı saat yirmi üç dakikalık bir yolumuz var ama e, patron bizden on bir saat içerisinde getirmemizi istemiş. Çünkü yollar buzlu, karlı. Onları da hesaba kataraktan hesaplamışlar. Hadi daha fazla yolu uzatmadan, pardon lafı uzatmadan yolumuza çıkalım arkadaşlar. Bakalım bizi yolda ne gibi sürprizler bekliyor. Dingilimizi kaldıralım. Burada biraz dar burası. Araç park edilmiş buraya. Nasıl sığarız, nasıl geçeriz? Ha, sığdı. Tamam. Burada da direk var. Yollar bayağı zorlu olacak. Şu haritamızı bir e, de, bak bakalım, bulalım. Hı. Haritamız sanırsam bu. Bu mu?
Yok, bu değil harita. Hı, haritamız burada. Yavaş bir şekilde gider, giderken haritamızı da bulduk. Burası bayağı dar. Arka tarafta da patinaja düştük gibi bir şey ama gidiyoruz bir şekilde. İki adet aracımız, şöyle yapalım. Oy, çok iyi geçtik. Kil payı uşaklar. Bugün arkadaşlar ee, karlı bölgede güzel bir yolculuk yapmayı düşünüyorum. İnşallah aracı kaydırmadan, herhangi bir kaza bela inşallah başımıza gelmeden bu şekilde bakalım gidelim. Ses gerçekten muazzam. Çok fazla konuşarak aracın sesini de berbat etmek istemiyorum. Ben de yavaştan grip oluyorum. Yol maşallah çok bozukmuş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Dorsenin arka ışıklandırması bayağı güzel oldu. Özel e, tasarım bir ledli arka tampon paketimiz var. Şöyle dörtlüleri açtığımızda ya da fren yaptığımızda şöyle göstereyim. Freni bu arkadaşlar. Oradaki çizgi dörtlüler, bir de bu geri vites arkadaşlar. Bu şekilde bir dorsemiz mevcut. Aracımızda kar lastiklerimiz var ama e, yine de yavaş gitmekte fayda var. Patinaja da düşmeyelim. on beş tondan bahsediyoruz. Kar olan bir bölgede. Bakalım ya, büyük ihtimalle on beş ton çok zorlamaz aracı. Çünkü yere basarı rahat bir yirmi yedi yirmi sekizi buluyor aracı. Ama tabii ki de zorlu kış şartları. Her an nerede ne olacağını bilemeyiz. Toplamda altı saatlik zaten bir yolumuz mevcut ama dediğim gibi yol hali ne olacağını hiç kimse bilemez.
Bayağı maşallah sert bir kar ama bazı yerleri çok yumuşak olduğu için teker bir anda boşa sarabiliyor. O yüzden temkinli davranmakta fayda var. Bazı yerleri gerçekten çok boş. Bazı yerler de çok sert kar tabakasıyla kaplı. O yüzden araç bir, bir anda böyle patinaja düşebiliyor. Öyle durumlarda arkadaşlar sakin olmak gerekiyor. E, patinaja düşen araca daha fazla gaz verirseniz olmaz. Bu sefer kar lastiği özelliğini yitirebilir. Gayet sakin bir şekilde, e, stabil bir şekilde ilerleyeceğiz. Burada hafif bir yokuşumuz mevcut. Aracı bire çektik. Nasıl yapacağız ben de bilmiyorum ya. Şu an rutin bir şekilde çıkmaya çalışıyoruz diyelim. Yani nasıl yaparız, nasıl yaparız, nasıl çıkarız? Ya bu kar lastiğiyle aracı ee, şöyle söyleyeyim. Çok fazla gaz vermeden, patinaj yaptırmadan lastiği, karı kaplamamız gerekiyor ki rahatça aracımız çıkabilsin arkadaşlar. Şöyle yavaşça ayağımı debriyajdan kurtaracağım. Ama nasıl yapacağız? Maalesef o olmuyor arkadaşlar. Her türlü patinaja düşüyor araç. Yani oyun gereği böyle yapılmış ama ben çıkarız diye düşünüyorum burayı. Yani ümit ediyorum ki burada kalmayız.
Araç yedi yüz yetmiş beygir ama işte böyle durumlarda isterse bin beş yüz beygir olsun. Çıkmayınca çıkmayabiliyor. İkinci viteste test etsek nasıl olur? İkinci viteste hiç yemedi. Evet. Güzeldi. Gayet, e, rahat bir şekilde çıktık ama bu köy yollarından biraz kurtulmamız gerekiyor bir an önce. Mesajımıza bakalım hemen. Mesaj çok önemli çünkü çünkü insan hayatında sevdiği insan olması lazım arkadaşlar. Buradan da anlaşıldığı üzere ben size bir, eee, arkadaş, bir dost tavsiyesi olarak söyleyeyim arkadaşlar. Hani şöyle net bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Abi sevdiklerinizi önemseyin. Anlatabiliyor muyum? Evet. Her zaman herkes hata yapar. Bir yaparsın, iki yaparsın. Ama üçüncüsü hata değil. Bu bir tercihtir. Ee, bana mesela şey diyorlar. Ya böyle bir hayatı biz yaşayamadık. İşte ne bileyim, çok rahatsın. Hiçbir şeyi kafana takmıyorsun falan filan. Benim kafama taktığım şeyler çok farklı şeyler arkadaşlar. Ben yani bunu söyleyen arkadaşlar için söylüyorum. Ben sizler gibi değilim. Böyle bana faydası olmayan hiçbir şey için ben kendimi yormam. Psikolojimi de bozmam arkadaşlar. Bana bir şeyin faydası olacaksa, benim ruhuma iyi gelecekse ben o işlerle uğraşırım. Onu söyleyeyim. Şimdi mesaj gelmişken de e, zaten ben bu konuyu konuşacaktım da biraz öne çekelim dedim mesaj gelmişken.
Yine söylüyorum. Sevdiklerinize arkadaşlar değer verin, önemseyin. İnanın bana ilerleyen zamanlarda bunlara hiç vaktiniz olmayabiliyor. Gerçekten. Ve imkanınız varsa, imkanınız varsa arkadaşlar sımsıkı sarılın. Gerçekten. Bu fırsatı bir daha bulamadığınız zaman, yani bu sevdiğiniz insanlar böyle sabun gibi avucunuzdan, elinizden, yüreğinizden kayıp gittiği zaman hani artık hiçbir şeyin faydası olmuyor. İstediğiniz kadar pişman olun. İstediğiniz kadar kendinizi yerlerden yere atın. Eminim yani buna hemfikiriz. Gerçekten hiçbir faydası olmuyor. En son pişmanlık hiçbir şeye yaramıyor arkadaşlar. Benim evet imkanım şu anda yok ama Allah nasip ederse olacak. Ve ben yine söyleyeyim, ben bırakmam abi. Evet, dediğim gibi en başta da söylemiştim. Herkes hata yapar. Yine burada kaldık tabii. Ya bu aracın buradan çıkmaya niyeti yok belli ki. Böyle sinyaller de göstermiş oldum bu arada size. Araç buradan maalesef çıkmayacak belli, anlaşıldı. Ben yine de konuşmaya devam edeceğim. Ee, arkadaşlar dediğim gibi sevdiklerinize eğer imkanınız varsa, yanınızdaysa sımsıkı sarılın. Konu ne olursa olsun hiç önemi yok. İnanın en güzel ilaçlardan birisidir. Ee, sevmek, sevilmek, sevdiğine sarılabilmek, önemsemek ve en önemlisi de önemsenmek dünyanın en güzel, en önemli şeyi, en mükemmel e, hissiyatı arkadaşlar. Bunu ben kendimden e, çok iyi biliyorum. E, hayatımdaki en değerli insandan ben size bahsedeyim. İsmini vermem ne kadar doğru olur bilmiyorum ama ismi de bende kalsın. Çok da e, ismiyle hitap ettiğim yok zaten kendisine. Çünkü hani bakın size çok basit gibi gelebilir. Bir insana işte hayatım, bir insana canım. Bu, bu iki kelime herkesin ağzında sakız, böyle basit. Ama böyle bunu irdelediğiniz zaman, kurcaladığınız zaman arkadaşlar bunlar basit şeyler değil. Bakın bir insanın hayatı o kadar kısa ki doğuyorsun, yaşıyorsun ve ölüyorsun. Bitti. Bu nedir? Hayat. Sen bir insana benim hayatım diye hitap ettiğin zaman, sevdiğin insana hayatım diye hitap ettiğin zaman ya sen kendi hayatını ona adamış oluyorsun bir kere böyle. Hayatın onun hayatıyla aynı. Yani o ne yerse, o ne içerse, o mutluysa mutlu oluyorsun. O huzursuzsa huzursuz oluyorsun, mutsuzsa mutsuz oluyorsun. İster istemez bilinç altında arkadaşlar ee, onun mutsuzluğunu mutluluğa dönüştürmek için insan ister istemez çabalıyor.
Ama e, şöyle bir şey de var arkadaşlar. Ben kendi şahsım için söylemiyorum. Allah'a şükürler olsun. Allah razı olsun. Hiç öyle bir şeyini görmedim. İnşallah da görmem. Rabbim görmek nasip etmesin. Ben hiçbir zaman onun yanındayken kendimi değersiz hissetmedim. Gerçekten. Bu en önemli şeylerden birisi. Ha ben bakıyorum bazen. Adam yazıyor ya da kadın fark etmiyor. Adam yazıyor. Canım, hayatım, aşkım bir tane. İşte nasılsın? Kız böyle yazıyor ya da erkek fark etmiyor. Böyle. İyi senden. Oğlum asker arkadaşınla mesajlaşmıyorsun. Adam sana hayatım demiş yani. Kadın sana hayatım demiş. Canım demiş. Bak can. Sen bir can taşıyorsun. Allah'a can borcun var. Sana canım diyen bir insana sen böyle ne var? İyi sen gibi. Abi istemiyorsanız açık açık söyleyeceksiniz. Böyle triplerin anlamı yok. Bu arada aracı da biraz zorlasak mı ya? Geç kalacağız çünkü. Bu sanki çok bir yokuş çıkmadık gibi ya. Bu biraz daha iyiymiş gibi geldi bana. Yok lan. Bu yokuş hepsinden betermiş. Diferansiyel kilidini açtık. Bir işe yaramadı. Kapatalım. Sonra açık kaldığı zaman sıkıntı çıkıyor. Arkadaşlar yine söylüyorum, yine söylüyorum. Ben kendimi şu an dünyanın en şanslı insanı olarak e, görüyorum. Çünkü hayatını hayatınızı aldığınız insanlara arkadaşlar dikkat edeceksiniz. Keza herkesin geçerli. Yani sevilmediğiniz yerde durmayın abi. Gerçekten hiç bunu hissettiğiniz anda artık orada durmayın. O kalpte, o yürekte hani fazlalıksınız. Çöpsünüz yani. Anlatabiliyor muyum? Bakın ben vakti zamanında böyle saçma sapan bir düşünceye kapılarak çok beni çok seven bir insandan ayrıldım. Kendisi beni şu an çok iyi biliyor. Çok da iyi izliyor. Ve işte kurban olduğum Allah nasip edecek ya. Nasip de varsa eğer oluyor gerçekten. Ne oldu? Döndük, dolaştık abi. Biz yine birbirimizi bulduk. Ve ben şu anda öyle bir e, o gaflete düştüğümün o kadar çok iyi bir farkına vardım ki.
Yani bu anlatılmaz arkadaşlar. Bu heyecan, bu e, mükemmellik hissiyatı gerçekten anlatılacak gibi değil. Bunu Rabbim herkese yaşatmayı nasip etsin. Dediğim gibi insan sevmekten çok e, sevilmek en değerli şey. Bunu da ben size söyleyeyim. İnşallah arkadaşlar hani benim gibi sevilirsiniz diyeyim, ne diyeyim. Yani inşallah da hislerimde yanılmıyorumdur. Çünkü ben öyle hissediyorum. Ben şu yokuşlardan bıktım ya. Yine araç kalacak büyük ihtimalle burada. Yapma be. Of. Sevdiklerinize sarılın. Ne demişler? <clears throat> Seven sevdiğine sevdiğini söylesin. Ölümlü dünya abi. Ölümlü dünya gerçekten. Gecenin bu saatinde burada kaldık. Ne kadar güzel oldu değil mi? Kaldık burada. Ben ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben sevdiğimden razıyım. Allah da ondan razıysa İnşallah sabırla bekliyoruz. Bir takım olaylar var. Bir takım beklememiz gereken bir zaman zarfımız var ikimiz için de. Ama bu şekilde ilerlerken de tabii ki birbirimizi yıpratmadan, birbirimizi incitmeden ilişkimizi, hayatımızı, yaşamımızı sürdürmeye elimizden geldiğince uğraşıyoruz. En önemli şey arkadaşlar dediğim gibi yine sevilmek. İkincisi e, tabii ki de en başta o geliyor ama benim için ben e, ben sevdiğim insanda bana karşı olan saygısında, sevgisinde bir kusur görmediğim için söylüyorum. Normalde en başta karşılıklı saygı başta gelir. Sonra aşk, sevgi bunlar her zaman duygusal işler olduğu için olabiliyordu, olmayabiliyor da. Ama şöyle söyleyeyim, bir insan birbirine saygılı olursa zaten sevgi, aşk bunların hepsi otomatikmen arkasından geliyor. Bunu ben tecrübeyle sabittir arkadaşlar. Söyleyeyim. E şimdi diyeceksin ki bugünkü konumuz da bu mu abi? Yani nereden nereye geldik? Bu abi. Anladın mı? Bu. Aslında en önemli şeylerden birisi aileden başlayarak ebeveynliğe kadar arkadaşlar sevgi, saygı bunlar önemli şeyler. Çünkü sebebi şu, ülkemizdeki topluma baktığınız zaman abi kimsede saygı yok. Niye? E çünkü sevilmemiş hiç kimse. İstenmemiş, hor görülmüş. Aileler bile öyle. Abi çocuk bakıyorsunuz. Yani bakmışsınız. Ya bakamamışsınız aslında bakarsan. Yani yanında ne bileyim ya, bu konu biraz farklı yerlere gidiyor ama saat de gecenin biri. Yine de söyleyeyim. Bu kadın cinayetleri, hırsızlıklar, yani ülkedeki olan bütün kötülüklerin en başında aile geliyor arkadaşlar. En büyük etken aile, aile eğitimi, ailedeki saygı, sevgi, e, ne bileyim hoşgörü, bunlar herkese yansıyabiliyor. Yani ne demişler? Armut dibine düşer. Bir insanın ailesi neyse kendisi de odur. Ya da tam tersi, kendisi neyse ailesi odur. İkisi de olabiliyor. O nedenle arkadaşlar hayatınıza aldığınız insanı çok iyi seçin. Hiç kimse aşkından ölmez. Ya ben seviyorum, onsuz yapamam, o olmazsa ölürüm falan. O işler roman işler arkadaşlar. Hikaye. Yani onu geçin bir kere. Benden size çok büyük bir tavsiye. Bakın ben zam- vakti zamanında bir söz vermiştim. Video çekeceğim, bununla ilgili video çekeceğim diye. İşte Rabbim nasip etmedi. Bilgisayarın ekipmanlarıyla ilgili sıkıntılar yaşadım. Mikrofon sıkıntısı yaşadım. Gittim yenisini aldım. Bu sefer kamerayla ilgili sıkıntı çıktı. E, telefonla denedik, olmadı. Her şeyi geçtik. Oyunda sıkıntı çıktı. Bu sefer oyuna güncelleme gelmedi. Bir şeyler oldu. Yani sürekli aksadı aksadı. İşte kısmet bugüneymiş. Ben bugün bu konuyu açma gereği duydum aslına bakarsanız. Çünkü bu benim boynumda bir vebal gibiydi bana göre. Çünkü hayat e, arkadaşım dediğim, e, ilerideki eş adayım dediğim insana sözüm vardı. E, teknik ekipmanlar, teknik sıkıntılardan dolayı yapamamıştık. E, kısmet dediğim gibi bugüneymiş. Ben kendisinden arkadaşlar razıyım. Bunu da burada söyleyeyim. Çünkü sözüm vardı. Allah da razıysa, Allah da ondan razı olsun inşallah. Ben iyisiyle, kötüsüyle, sağlığıyla, hastalığıyla kabul, yani hayatıma almışım. Bundan sonrası da böyle gider diye ümit ediyorum.
Rabbim hakkımızda her şeyin hayırlısını nasip etsin. Şu bir gerçek. Arkadaşlar her şey para, pul, ev, araba değil. Onu da söyleyeyim. Her şeyden önce sevilebilmek, sayılabilmek, saygı görmek, saygı duymak, bunlar paha biçilemez şeyler. Bunları bilmeyenler zaten ne bileyim bu hayata boşuna gelmiştir bence. Bu arada kar lastiği kar tuttu büyük ihtimalle. Bu hızda yavaş bir şekilde çıkılabiliyor. Ama mazot yetmedi tabii halimize. Haliyle. Akaryakıt istasyonu bulmamız lazım. Şimdi aracı yokuş aşağı salmaya da korkuyorum. Direksiyon dönmez bir şey olursa direkt dağlara taşlara tırmanır yatırırız diye korkuyorum ama lastikler yolu kavrayabiliyor. Buradan kaptıralım. Patinajı düşürmeden rolantide çıkabilirsek yirmi kilometre hızla. Yavrum benim be. Abi biraz zorladı bizi ama Scania başka ya. Gerçekten Scania bambaşka bir araç. O yüzden işte bu aracın ikinci eli dokuz milyon bandında arkadaşlar. Param olsa beş dakika düşünmeden alırım. Bu da bir gerçek. Böyle bir aracı. Arkadaşlar çok fazla lafı uzatmayacağım. Şöyle uygun bir yerde aracı bırakacağım. Teslimata beş saat kaldı. E buna da uygun bir zamanda inşallah devamını getireceğim. Yol maşallah piton yılanı gibi. Bu konu arkadaşlar böyle kısa konuşulacak bir konu değil aslında bakarsanız. Hani o kadar meşakkatli, o kadar uzun bir konu ki hani anlat anlat bitmez, anladın mı? Hani sevgi, saygı bunlar anlatmayla bitseydi ee, ne hikayeler ne romanlar yazılmazdı. Şöyle kenara kenara yanaşayım da araba gelmiyor büyük ihtimalle ya. Gelir mi ki? Şöyle bırakayım aracı ya. Aracı şöyle bıraktık arkadaşlar. Mecburen burada bıraktık diyelim. Bence de yeter bu kadar. Bir sonraki seferde arkadaşlar e, bu videonun devamında inşallah bu yükümüzü teslim edeceğiz. Dörtlüleri kapatayım, kör oldum ya.
Bakalım. Böyle araba geçer diye düşünüyorum. Bence de. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Umarım anlaşılabilmişimdir. İnşallah ee, kalbimden geçeni söyledim. Anlaşılabilmişimdir diye ümit ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Dün istatistiklere baktım. İstatistiklere baktım. Abone olmayanlar abone olanlardan daha çok izlemiş. Hem de bayağı. Abone olanların izlenme sayısı yüzde otuz dokuz bandında. Abone olmayan, abone olmadan izleyenlerin sayısı arkadaşlar yüzde yetmiş üç yetmiş bir bandında ilerliyor. Abone olalım yani. Madem bu kadar izliyorsunuz. Abone olursanız memnun olurum arkadaşlar. Bu tarz videolar için de yine kanalıma abone olabilirsiniz. Yine söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.